Merhabalar, bu hafta e, klinik psikolog Pelin Pehlivan hocamla birlikte öğrencilerin bu dönemde bize en çok sorduğu netlerim neden artmıyor, netlerim artmıyor, ne yapmam lazım gibi soruların e, cevabını bulmaya çalışacağız. Onlara yardımcı olmaya çalışacağız. Hocam buyurun.
<chuckles> Teşekkür ederim. Şimdi artık birinci dönemi bitirdik. Ee, önümüzde beş ay kaldı diyebiliriz. Hem L G S hem Y K S için. Şimdi çocuklar ister istemez netlerinin artmasını e, ve işte sınav karnelerinde daha yüksek netler görmek istiyor. Bazıları görebiliyor, bazıları göremiyor. Biz göremeyen üzer-, göremeyenler üzerinden konuşacağız. Şimdi birincisi netlerimizin artabil-, artması demek biraz zamana yayılan bir şey. Öncelikle bir bilgi birikimini tamamlamış olmamız gerekiyor. Yani gerçekten konular bitti mi?
Konu eksiğinin kalmamış olması lazım.
Aynen öyle. Bu bir. İkincisi, ben bu konularla ilgili bir kitap bitirdim mi? Ya da bu branşla ilgili bir kitap bitirdim mi?
Hmm.
Ee,
Yeterli soru çözdüm mü?
ya şöyle, kitap bitirmeyi neden söylüyorum biliyor musunuz? Yeterli soru çözdüm mü de şöyle bir açık oluyor hocam. Ee, nasıl anlatsam bu kısmı? Çocuklar işte günlük otuz soru, kırk soru çözdüğünde bu işi tamam biliyor. Ama mesele çözdüğümüz soru sayısı değil.
Değil.
Mesele neyi ne kadar çözdük, boşumuza yanlışımıza döndük mü?
Hmm.
Bakın analiz. Yani analiz yapan bir çocuğun netlerinin artmaması gibi bir ihtimal yok. Analizin, analizini yapan bir çocuk sorunun dikkat eksikliğinden mi kaçtığını, bilgi eksikliğinden mi kaçtığını bilir. Analiz, analizini yapan çocuk bilgi eksikliği olan yerin üzerine düşer. Kendi notları varsa kendi notlarından bir tekrar eder.
Sorar öğrenir.
Evet, sorar, öğrenir ve bilgi eksikliğinden kaynaklı soru kaçtıysa ben şunu söylerim. O gün ya da yarın bu bilgi öğrenilecek ve en az o konuyla ilgili elli soru çözülecek.
Daha güzel. Nokta atışı yere soru sayısını veriyoruz.
Kesinlikle. Evet. Bir de ben orada deneme defterini çok önemli buluyorum. Ee, yaptığım çocuklarda çok güzel yol kat ediyoruz. Çünkü çok spesifik yerler çıkıyor. Mesela paragrafta hatam varsa paragrafı oradan kesiyoruz, yapıştırıyoruz defterimize. Ama altına bu paragrafı neden kaçırdığımızı, bu soruyu neden kaçırdığımızı yazıyoruz. Üzerine de paragrafta ana düşünce ya da işte iki paragraf birleştirme.
Temel başlık aynen.
Evet, yani neyden? Çünkü bu sefer zihnimizde algıda seçicilik oluyor ve biz denemeye girdiğimizde ya da soru çözdüğümüzde beyin şöyle diyor. Bak sen burada hatalar yapıyordun. Hadi ayık.
Dikkat et. Aynen.
Evet, dikkat et. Daha e, odaklan, daha şey, hmm, fokuslan diyebiliriz yani.
Evet.
Konsantre ol gibi bir şey çıkabilir orada.
Bir de böylelikle hani derler ya sapla samanı ayırıyoruz.
Hı hı.
Yani yapabildiğin, zaten hallettiğin konuları, kaçırmadığın konuları Hallettiğini anlıyorsun, gerçeklerle yüzleşiyorsun deneme defteri tuttuğunda.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra da nokta atışı ben buna dikkat etmem gerekiyor diye geliyorsun.
Evet, aynen öyle.
Evet, deneme defteri ben de çok sevmiştim hocam ilk bahsettiğinizde. Çok, gerçekten çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Şimdi konuları bitirdik, eee, ve analizimizi yaptık ama analiz, eee, tek bir denemede olmaz. Her denemede analiz yapmamız gerekiyor. Bu çok önemli.
Süreklilik.
Evet, yani ve da eee, deneme analiz etmeyi öğrenip kendimiz artık yapmamız gerekiyor bunu. Mesela ben burada çocuklarla yapıyorum. Eee, artık kendilerinin de öğrenmelerini istiyorum ki çünkü kendileri öğrendiğinde bu rutine dönüşüyor. Her deneme sonrasında yanlışları, eee, bir de şöyle bir şey yapıyoruz orada dipnot. Denemeden çıktılar, cevap anahtarını aldılar, doğruları tiklediler. Yanlışları soruların yanına doğru cevap olarak yazmasınlar, işaretlemesinler.
Hmm.
Tüm denemeyi tikledikten sonra cevap anahtarını kenara kaldırıyoruz. Yanlış olanları tekrardan kendimiz bir daha çözmeye çalışıyoruz. Bu çok önemli. Boşlar eğer işlediğimiz bir konu, bildiğimiz bir konuysa ben neden onu yapamadım, boşumuza da dönüyoruz. Denemeden sonra cevap anahtarına bakmadan anlayarak çözdüğümüz sorular bizim zamanımız yetmediği için, eee, bakamadığımız, dönemediğimiz sorulardır.
Halle Anladım. Bir numaralı sorular.
Aynen öyle.
<chuckles> Kodlamada bir numaralı soru.
Eee, kodlamada bir numaralı sorular. Evet ama turlama tekniği yapsak, sorularla inatlaşmasak belki o soruları da göreceğiz.
Bakabilecektik, onda olacaktı.
O yüzden orası çok önemli. Eee, bu soruları çöz çözebildiklerimizi çözüp çözemediklerimizi mutlaka hocalarımızla çözmemiz gerekiyor. Yani bana netlerim neden artmıyor diyen çocukların kitaplarını kontrol ettiğimde hep geçmişte çözülmemiş, boş, yapılmamış, eee, sorular var hocam.
Kontrol edilmemiş. Üşeniyorlar mı hocam?
Evet, üşeniyorlar.
Yani o mu zor geliyor?
Ama başarının asıl noktası orası, onu kaçırıyorlar.
Yani yapamadığını sormak kadar önemli bir şey olmuyor. Hatanı gösteriyor sana. Ya biz deneme sınavını boşuna mı yapıyoruz?
Evet. Evet, evet.
Yani sen yaptın, e tamam yapamadığına baktın mı yok. E bir dahaki sınavda aynı yanlış bir daha, aynı yanlış bir daha ama problem de çözülmemiş oluyor.
Hı hı. Evet.
Nasıl başlatabiliriz mesela?
Ya, küçük küçük başlayabilir. En sevdiği dersten başlamayı teklif ediyorum ben çocuğa genelde. İşte, en sevdiğin ders nedir? Matematik. Hadi açalım matematikte bir kitabımızın en başından başlayalım. Açıyoruz mesela, bak burası çözülmemiş, bu soru boşta kalmış. Daire içine alıyoruz. Şimdiki bilginle bir bak bakalım çözülebiliyor mu?
Çözelim.
Genelde çözüyor zaten. Çünkü bilgi birikerek daha da artan bir şey. Eee, öğrenme böyle bir şey çünkü. Artma ihtiyacı var. Yani bilgiyi arttırmamız gerekiyor.
Evet.
En sevdiği dersten başlarsa önce onunla gidiyoruz. Sonra bu alışkanlık hâline gelirse, ya, tabii, işte, şimdiki nesil biraz da takip Edilmesi gereken bir nesil olduğu için genel konuşmayayım. Tabii ki istisna öğrenciler var ama yani böyle arkasından biri hani onu iteklerse güzel olur, biri onu takip ederse güzel olur. O yüzden öğrenci koçluğu diye bir şey var.
Gerçekten.
Evet, ne yazık ki.
Bizdeyken yoktu bu.
Evet, vallahi yoktu.
<chuckles>
Olsaydı güzel olurmuş ama.
Aynen, kesinlikle.
Ee, ama ben çok seviyorum mesela bu devamlılığı takip etmeyi.
Seni senden daha güzel düşünen biri var.
Aynen öyle. Ee, şey, e, orada çocuğun yanlışlarını en sevdiği derslerden rutin haline getirirsek sonra diğer derslere de çocuk bunu yapmaya başlıyor.
İşe yaradığını gördüğü için yapıyor.
Verim alıyor çünkü orada.
<clears throat> Aynen öyle. Verim.
Verim alması çok önemli. İşte rutine dönüştürmek. Orada çok mükemmel düşünmeyelim. Bir kitabı baştan sona takip etmek zorunda değiliz. Bir konu, bir konu olabilir. Sadece bir konu seçip mesela problemler. Ciddi bir konu Y K S'de. Çok ciddi bir soru dağılımı var. Problemlerde ciddi problemi olan bir çocuk açsın kitabını, çözemediği problemleri tekrar çözmeye çalışsın. Çözemediği kısımlarda hala çözemiyorsa hocasıyla çözsün. Ama mutlaka çözsün. O soru orada kalmamalı.
Konu seçebilir, ders seçebilir, soru sayısı da seçebilir. Alışkanlığı oturtabilmek sürecinde.
Tabii ki.
Yani ben sadece işte Türkçe'de son on soru, imla, ses, bunlardan sıkıntım var deyip dönebilir.
Kesinlikle rutin. Kesinlikle.
Bu da güzel bir şey.
Aynen öyle hocam.
Tamamdır. Başka ne diyebiliriz? Yani konu eksikliği, tabii ki şu an konuların hepsinin bitmiş olmasını düşünmüyorum. Yani mutlaka eksikleri olacaktır ama önemli olan işlenen konunun eksik kalmaması ya.
Evet. Evet.
Hani biz oradaki konu eksikliği ondan bahsediyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
İşlenen konunun eksikliğini çözelim ilk önce.
Hı hı.
Daha sonra analiz deneme defteri için o zaman birazcık daha çaba sarf edelim. Sadece bir alan, bir bölüm, belli bir miktar soru ya da bir konu yapabilirler ve mutlaka yanlışlarını e, işaretlemeden tekrar çözecekler.
<clears throat> Hı hı. Hı hı. Yanlışlarını, boşlarını, aynen öyle hocam. Bir de ben burada branş denemelerini çok önemli buluyorum. Ee, şimdi Y K S'de çocuklar mesela T Y T biyolojiyi bitirdiler. Ee, sayısalcılara işte gün aşırı olmasa bile sürekli biyoloji branş denemesi yazıyorum. Ve yazarken şunu diyorum: denemeyi çöz. Yanlışın çıkan konu ne? Konuyu bul. Mesela canlıların ortak özellikleri. Hemen o konuyla ilgili otuz kırk elli sınırlamıyorum ama minimum otuz. Soru çöz. Çözüyor. Bir sonraki gün yine aynı tarz soru geldiğinde çocuk bunu yapabiliyor. Net sayısı artıyor.
Evet.
Ve eksiğimizi orada buluyoruz. Çünkü bir tekrar yapıyoruz. E, tekrardan sonra soru çözüyoruz.
Deneme özet gibi zaten.
Evet, aynen ama branş denemesi çok kıymetli.
Yani.
Yani L G S öğrencileri şu an branş denemesi yapamaz. Ee, ama tarama denemeleri falan bulabilirler, onu yapabilirler.
Evet.
Ama Y K S öğrencileri özellikle şu an T Y T'de, e, branşlar bittiyse gerçekten, ki ben şey diyorum, Türkçe'de branşın bitmesine gerek yok çünkü paragraf bitirilebilen bir şey değil. Mesela dil bilgisinde konu çok ilerlediyse, artık geriye çok bir şey kalmadıysa dil, Türkçe denemesi çözebilirsin.
Evet.
Gibi.
Bir de genel tekrar oluyor. Ben onu da çok seviyorum.
Hı hı.
Kendi alanım için biyolojide soruyla öğrenebiliyorsun. Hani matematikte belki bu bu kadar mümkün değildir.
Hı hı.
Önce konuyu oturtman lazım ama biyolojide hani yüzde seksenini tamamladığın zaman konunun sorudan da bir şeylerle yüzde doksana doksan beşe çıkarabiliyorsun onu.
Hı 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 hı. Evet. Evet.
O, o çok faydalı olur. Branş deneme.
Biyoloji çok güzel bir bölüm ya bence. Hem sayısal hem sözel ya böyle.
Çok seviyorum.
<chuckles> Evet.
Yani al- alanda nokta atışı bağım var. Ee, kendim için, yani kendi alanım için söylediğim zaman bu denemelerde, yani fen bilimleri diye geçen branş denemelerinde toplu olduğu zaman hem feni bitirmiş oluyor.
<clears throat>
kırk soru yirmi soru hem güzel hem sürekli T Y T tekrarı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Oturup konu çalışmasından da daha avantajlı.
Evet, bence de.
Yani benim alanım için böyle çalışıyor. O yüzden de, e, evet, denemelere kıymet vermemiz lazım.
Kesinlikle ve denemeleri boş geçmeyip analiz mutlaka edilmeli.
Yapılmaz.
Analiz, analiz, analiz.
Tamamdır.
<chuckles> Bu kadar.
Var mıdır hocam başka bir şey? Tamam. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.